Antik zamanlardan beri insanların en yakın ve sadık dostu olan köpekler aynı zamanda yıllar boyunca insanları tehlikelere karşı da korumuşlardır. Fakat tüm köpek cinslerinin koruyucu olduklarını söylemek pek de doğru olmaz. Genellikle büyük ve güçlü köpeklerin koruyucu özellikleri bulunmaktadır. Bu videomuzda da dünyanın en büyük köpek cinslerini izleyeceksiniz. Pitbull cinsi bu köpeğin ismi Hulk ve isminin hakkını sonuna kadar vermekte. seksen kilo ağırlığındaki bu dev köpek ayaklarının üzerinde dikeldiği zaman boyu bir buçuk metreyi aşmaktadır. Her ne kadar ürkütücü ve devasa görünse de sahipleri Hulk'ın uysal ve yumuşak bir hayvan olduğunu söylemekte. Koruyucu özellikleri oldukça gelişmiş olan bu dev köpeğin on iki tane de yavrusu bulunmakta. Köpek ırklarının en iri ve büyük cinsi olan Danois'ya mensup olan Freddy'nin bu kadar büyük olması kimseyi şaşırtmamalı. Ancak doksan kilo ağırlığında ve sahiplerinden bile uzun boyuyla bu dev köpeğin yıllık yemek ihtiyacı duyanların küçük çaplı şok geçirmesine neden olmaktadır. Çünkü Freddy'nin bir yıllık yemek masrafı on altı bin beş yüz dolar. İngiliz Mastifi ırkına mensup olan Zorba dünyanın en büyük ve iri köpeklerinden bir tanesi. bin dokuz yüz seksen yedi yılında yüz elli beş kiloluk ağırlığıyla dünyanın en ağır köpeği olarak Guinness Rekorlar kitabına giren Zorba aynı zamanda iki buçuk metrelik bir boya sahip. Bu da onu dünyanın en uzun köpekleri arasına sokmaktadır. Antik köpek ırkına mensup olan bu devasa köpek büyüklüğüyle görenlerin hemen dikkatini çekmekte. Daha iki buçuk yaşındayken yüz üç kilo gelen bu köpek dünyanın en büyük köpekleri arasında yer almaktadır. Görüntüsünün aksine dost canlısı ve uysal olması sebebiyle de çevresindekileri korkutmak yerine onların sevgisini ve ilgisini kolayca çekmektedir. iki bin on iki yılında Guinness Rekorlar kitabına dünyanın en uzun köpeği olarak giren Zeus, Michigan'da yaşamakta. Ayakları üzerinde dikilince boyu iki metreyi geçen bu dev köpek, sevimliliği ve uysallığıyla kimi zaman hastane ve okullarda terapi köpeği olarak da görev almakta. Aynı zamanda günde on dört kiloya yakın köpek maması yiyen Zeus, suyunuysa tek başına mutfak çeşmesinden içebilmektedir. Diğer büyük köpek ırklarının aksine Newfoundland koruma ve güvenlik amacıyla yetiştirilmemiştir. Balıkçılara yardım etmesi için eğitilen bu kaslı ve büyük köpek ırkının teknelerde balık ağlarının çekilmesinde büyük faydası olmakta. Aynı zamanda denize düşen herhangi bir şeyi, hatta insanı bile rahatlıkla kurtarabilmektedir.
En eski köpek ırklarından birisi olan İrlanda kurt köpeğinin tarihi milattan önce yedi bin yılına dayanmakta. Uzun boyu ve sert bakışlarıyla ilk bakıştan hemen ayırt edilebilen bu köpekler aynı zamanda en az yaşayan köpek ırkı olma özelliğine de sahiptir. Yaklaşık bir metre uzunluğunda ve altmış kilogram ağırlığında olan bu köpekler iyi bir bekçi köpeği olmasalar da insanlara karşı her zaman nazik ve uysaldırlar. Alman üretici Heinrich Essen tarafından Almanya'nın Württemberg bölgesindeki Leoberg'de bin sekiz yüz kırk altıda Saint Bernard ve Pirena Dağ köpeği çaprazlamasından geliştirilen bu köpek cinsi oldukça iri bir yapıya sahip. Ancak iri ve büyük yapısının aksine iyi bir aile köpeği olan Leonberger sevgi dostu ve dost canlısıdır. Büyük boyutlarıyla dikkatleri üzerine çeken Kafkas çoban köpeğinin en belirgin özelliği koruyucu olması. Soğuğa karşı dayanıklı olması sebebiyle evleri, arazileri ve çiftlikleri çok iyi koruyabilmektedirler. Fakat ilk kez köpek besleyecekler için kesinlikle uygun bir köpek türü değildir. Köpek besleme konusunda uzman kişilerin beslemesi bu dev köpeği daha uysal ve evcimen bir hale getirir. Yaklaşık altı bin yıl önce Anadolu'da ortaya çıkan bu köpek ırkı Anadolu'nun yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve yağışlı olan çetin iklimine ve göçebe yaşam tarzına uyum sağlayacak şekilde evrimleşmiştir. Ayrıca çobanlar tarafından yırtıcı hayvanlara karşı bekçi köpeği olarak da yıllardır eğitilmektedirler. Bu videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Karşınızdaki videoya gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya Merak'tan kanalımızı takipte kalın. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.